Dur dur. Dur. Şaka yapıyorsun. Nasıl 20 yaşında ya?
Evet. Bu köpek 20 yaşında bak garanti.
Otur kızım. Arama be. Söyleyeceğim şimdi. Gel bakayım gel.
Kucağımıza götürebiliriz ya.
Saldırmasın.
Sen ensesinden tut öyle.
Gel saldır.
Hadi bismillah.
Gözleri kurtulmaz doğru mu?
Yok.
Göz yok zaten.
Göz yok. Yaşlı zaten artık.
Hocam muhtarla konuştuk. Muhtar diyor ki.
Dişler mineler çıkmış.
Tamam. Gel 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 gel. Gel.